İzleniyor yalnız ha. Bu da vallahi iyi ya, bu da şaka şaka bir kenara harbiden iyi.
İş insanı Ali Bey, Jet Sosyete Ajda Hanım, futbolcu Hakan Ünal, Başkan Cihangir
sekiz dakika video tertemiz. Ha.
Kennedy, hepsi Mahsun Sports H D'de.
Bana bak güzel konuş ha. Ben yapmıyorum de. Çok üstüne gelirlerse zorla yaptırıyorlar de.
Taşak. Ya bastın mı cidden? Benim izleyicim olup olmadığını şimdi kanıtlama vaktini anlayız. Sence gerçekten de çok kaliteli bir R P mi yapmışımdır? Yoksa gerçekten ona basmaya çalışmış mıyımdır? Ne diyorsun? İkisi de bir seçenek. Ama sadece gerçek olanlar bilecek. R P mi yoksa gerçekten bastım mı?
Zorla.
Ha siktir, zor soru. Anlayız, bunu bilirsen bir sonraki rütben editörlük haberin olsun ha.
Eşek olma. Hani gözünü bantlamamışlar?
Onu şeyde montajda yapacaklar.
İyi yapsınlar.
Beşiktaş son maçında şampiyonluğunu ilan etti. Yer gök sarı lacivert oldu. Galatasaray iki sezonun ardından şampiyonluğa adını yirmi birinci kez yazdırmayı başardı. Ve hasret
Abi bizi güldür.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
<laughs> Oğlum sen salak mısın? Her gün gelip aynı şeyi yazıyorsun. Oğlum izlesene şurada videoyu. Manyak mıdır nedir ya? Ruh hastası mısın oğlum sen, bizi güldür falan bilmem ne. İzliyoruz işte kardeşim. Komik bir şey olduğunda araları iliştiriyoruz, eğlendiriyoruz seni. E azıcık da bir video izlemeye hakkımız yok mu? iki saat muhabbet sohbet edeceğiz. Her zaman full kondisyon saldıracağım buraya. Sal bakayım biraz ya. Sal bakayım biraz.
sona erdi. Trabzonspor tam otuz sekiz yılın ardından şampiyon oldu.
Annem bana oğlum mesleğini iyi seç. Ne yap ne et ailemize kötü söz küfür getirme dedi. Hakem oldum.
Yalnız bir şey soracağım. Ne zaman çekildiği yazmayacak değil mi? Kulüp beni sakat biliyor. Bende malzeme çok ya. En büyük takımlardan birinde forvet oynadım. Onu mu anlatayım? Hastanede silah sıktım anım var. Onu mu anlatayım? Ha futbol mu?
Bizim gibi futbolun çok fazla konuşulduğu ülkelere bakıyorum. Arjantin, Brezilya, İngiltere. Lan hepsinin dünya şampiyonluğu var.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bizim kadar futbol konuşup bu kadar başarısız bir ülke olamaz. Biz nerede yanlış yapıyoruz o zaman? Demek ki boş konuşuyoruz. Ama tabii biz işin öbür tarafındayız. Ben bu işe şöyle başladım. Benim tuttuğum takım sekiz yıl şampiyon olamayınca dedim lan ben başkalarının şampiyonluğunu mu izleyeceğim? Aradım yayıncı kuruluşu, dedim ki ben üyeliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Haklı.
Mahsun Bey dedi, siz üyeliğinizi iptal etmeyin. Faturanız da üç yüz liradan yirmi liraya düşecek dedi. Lan dedim madem ben bunu yirmi liraya izleyebiliyorum, niye beni bir yıl boyunca üç yüz liraya siktiniz? O an dedim ki ben bu işi sizden daha iyi yaparım. Hem de beleş Mahsun Spor H D nokta com'u kurdum.
Hakem ismi ağır, tarafsız gibi duruyor ama öyle değil. Ben de emir kuluyum. Şimdi gol oldu, iptal etmem lazım. E çünkü yukarıdan öyle emir geldi. Verilmiş sözler var. Patronun da dostlarına karşı bakacak yüzü olsun.
Diğer sporlar derken? Ha, siz bu şeyden bahsediyorsunuz. on iki dev sultan filan adamları falan filan. Onlar bizde yok. Bir iki defa denedik de İzlenmiyor.
Oo, bir
Zaten onlar spor değil.
Tutmaz.
Spor futboldur.
ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bana göre onlar milleti kandırmaya yönelik yanıltıcı aktiviteler. Ben voleybola karşıyım. Basketbolla doğru bulmuyorum. Oraya harcanan para futboldan bölünüyor.
Reklam mı girdi? Ee, buradayım. Reklam bitince bitti yaz.
Oo, bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bitti mi? Tamam. Hadi başlayalım.
Koskoca kulüpler voleybol, basketbol takımı kuruyor. O takımı kuracağın paraya düzgün bir tane topçu alsan en azından insanlığa bir faydan olur.
Okey. Okey.
Daha fazla kişi izler.
Ne zaman milli oldum? bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dört Nisan'da dayım beni götürmüştü.
Temiz.
Bir tane bina vardı yedi katlı. Onun dördüncü katında oturuyordu abla. Hatta heyecandan asansöre binmemiştim. Merdivenle çıkmıştım yani. O kadar heyecanlıydım. Ha futbol mu? Ne zaman milli oldum? Ya iki bin on beş ya da iki bin on sekiz. İkisinden biri.
Bizim halk kaçağı seviyor. Çayımız kaçak, mültecimiz kaçak, sigaramız kaçak, maçımız kaçak. Bak bu maçlar ulusal kanalda ücretsiz yayınlansın, gene gelir bizden kaçak izlerler. Çünkü kaçağı seviyoruz. Ben de seviyorum. Yakalanıyoruz tabii canım, olur mu öyle şey? Ben mesela şu an ev hapsindeyim. Bak elektronik kelepçeyle geziyorum. Nabzı falan da ölçüyor, çok güzel. Yakalanıyoruz. Eve gönderiliyoruz, geri yayın yapıyoruz, yine yakalanıyoruz, yine evdeyiz. Kısır bir döngü.
Bir gün olumsuz hava şartları yüzünden maçı erteledim.
Onda on adam.
Dedim ki oh, bugün kimse bana küfür etmeyecek. Başkanı sövdü, taraftarı sövdü, T V başındakiler sövdü. Stadın önünde duran tantunici bile küfür etti ya. Ben bu kadar eti aldım şimdi satamayacağım diye. Twitter'da fake hesap açtım. Kendimi haklı bulan tweetler attım. Lan bu sefer fake hesabıma küfür ettiler. İlle küfür yiyeceğim yani.
elli bin kişi anasını seviyor. Bir şey demiyor. Ben ağzımı açıyorum hemen sarı kart. Hakemlerin garezi bize. Bir tek bize kalkıyor.
Sövecekler tabii ya. Herkese sövecekler. Adam forma alıyor, bilet alıyor, yayıncı kuruluştan abonelik alıyor. E televizyondan IBAN atıyorlar, para gönderiyor.
Doğru.
O adam sövmesin, kim sövsün? Kimse kusura bakmasın, anasını bile s**.
Maçta en çok ter atan hakem kardeşim. Bak orta saha
Zerre gülmüyorum vallahi haberin olsun. Kankam zerre sikimde değil, senin de haberin olsun. Seviliyorsun. Ee, farklı kategoriler, farklı yayınlar da var. O çok zor olmasa gerek. Sana bir taktik göstereceğim bak şimdi. Bu inanılmaz derecede zordur. Bunu yapabilmek harbiden meseledir. Biliyorum. Biraz zor ama <clears throat> şöyle yapıyorsun kanka. Şimdi Twitch'te mesela bak şimdi benim yayınımdasın büyük ihtimal. Mesela bak buradasın ya kanka. Burada benim anladığım kadarıyla ben kendim çözdüm bunu. Burada başka yayıncılar da var kanka. Onların mesela üzerine tıklıyorsun mesela. Tıklayınca da onların yayını açılıyor. Benim yayınımdan gidebiliyorsun galiba. Öyle bir algoritma getirilmiş. Galiba. Bu inanılmaz bir olay. Çok garip bir şey ama biraz zor. Okey. Let's go.
ortada, defansı defansta, kaleci kalede.
Ama yani bu böyledir yani arkadaşlar. Hani bir şeyden rahatsız oluyorsan, eğer ki izlemek istemiyorsan, o yayın seni sıktıysa O anda durmazsın yani orada, anladın mı? Yani çıkar gidersin bir anda. Ya da söylemezsin onu, çıkar gidersin. Mesela ben eskiden öyle bir izleyiciydim. Sarmıyordu. Çıkıyordum hemen izliyordum. Adamın chatine de yazmıyordum yani. Sarmıyor, tamam siktir git tamam. Başka birini izlerim abi, ne gerek var bu adamı izlemeye. Let's go oğlum. Kendini niye yoruyorsun ki?
Biz bu kale senin, o kale benim, arada koşturup duruyoruz. Onlar alıyor milyon dolar, biz alıyoruz yirmi bin lira. Hadi iki düdük, iki bayrak, seksen bin lira da oradan yolumuzu bulduk. Ne yaptı?
Biri chatten su iç yazmış. Tamam, çok teşekkür ederim. Bekle, su alıp geliyorum. Bu arada e bundan sonraki videoda büyük ihtimal farklı yerlere doğru geçeriz. Evet, bu işi sanırsam bırakmamız gerekiyor. Bu evet, bunu harbiden bırakmamız gerekiyor sanırsam. Bu R P biraz abartı olmaya başladı, evet.
yüz bin lira.
Bu G R M R P'sini yaptığımız o karakteri biraz e, yavaşlatmamız gerekiyor. Çünkü artık gerçekten tutamaya başladım. Kokusu geldi ağzıma. Ananı avradını sikim, ne yedim ben sabah?
Yetmiyor.
Geçen Katarlı iş adamları geldi. Benim siteyi komple satın almak istiyorlarmış. Katarlı iş adamı dediysem de Katar'ın kaçak yayıncıları. Dedim ki kardeş ben bu siteyi satmıyorum. Bu site yerli ve milli olarak kalacak. Nerede ne kadar bahis sitesi, porno sitesi var, elli tane reklam koymuşum siteye. Çok şükür kazancım iyi. Bakın bu şekilde bir buçuk iki yıl daha gitsin. İhaleye girip resmi yayın haklarını kendime alacağım. Onu da Mahsun Spor Seçtiği nokta com'da yayınlayacağım. En büyük hayalim bu. İnşallah olur.
Aslında o küfürler bana değil. Onlar o heyecanla, o öfkeyle ortaya atılmış sözler. Yoksa insanlar niye hakemlere küfür etsinler ki? Manyaklar mı? Oldu. Ben de o zaman futbolculara küfür edim. Buradan tüm futbolcular tam
Şimdi bazı maçların şifresini kıramıyoruz. Bu gibi durumlarda direkt stat'tan yayın yapıyoruz.
Ya bu ne kanka bu?
yedi kaçak yayıncı locaya girdik. Her statta locamız var. Galatasaray Barcelona maçıydı sanırım. Recesiz tek kamerayla kendim çektim. Tüm hakları bana ait. Kaldıramazlar. Kimse kralı gelsin kaldıramaz.
Ben kaç kişiye ekmek yedirdim ha. Tabii canım. Bir sürü kız beni ifşaladı. Bir sürü. Ben bir sürü yerde ifşam var. Vallahi bir şey de yapmadım. Kendimi çektim attım sadece. Helal hoş olsun vallahi. Şimdi hepsi benden iki kat fazla kazanıyor. Helal hoş olsun. Türk ifşaya çıkıyor. Twitter'da falan çıkıyor. Sikim çekmiştim o zaman.
Şimdi biliyorsunuz bu son dönemde çok fazla futbolcu ifşası çıktı. Bu porno şeklindeki ifşalar. Lan dedik bunlar siyasetçilere geçti. En azından siteye yeni bir tane bölüm açalım. İnsanlar maçını izleyip bitirdikten sonra istediği futbolcunun girsin o kategorideki pornosunu izlesin. Yeri geliyor maçlardan daha fazla izleniyorlar. Ya bu da bir hoşluktur yani insanlara.
Bir futbolcu sadece iyi top oynamaması lazım. İyi de oyuncu olması lazım. Mesela ben üç yıldır oyunculuk eğitimi alıyorum. Bana çarptın ya mesela. Aa! Aa!
Diye ta penaltı noktasına kadar kendimi yuvarlıyorum. Sonra penaltı oluyor.
Saha içinde gözlük takmıyorum. Yakışmıyor. Hoca diyor ki pozisyonu görmedin mi? Evet görmedim. Yüzde yirmi görme engelliyim. Bu böyle olmayacak ya. Ben tayinimi VAR'a isteyeceğim. Hem daha az küfür yerim hem de o sıcacık yerde otururum.
Her topa kafa vurduğumda beş bin tane beyin hücresi ölüyormuş.
Mantıklı.
Bu işi iki yıl yapan tam salaklaşıyor. Bir iki yıl sonra mahallen emekli olmam lazım benim.
Şimdi bazı maçların spikerleri olmuyor. Bu gibi durumlarda ha, kendisi de geldi. Özel spikerimiz var. Direkt biz dublajlıyoruz. Çekmiyorlar, çekmiyorlar. Şey kapatacaklar suratımızı.
He tamam. Patron bu hangi maçtı yapacağımız?
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ya ne bileyim bak işte böyle. Tek kişi olduğuna bakma ha. On numara. Dublaj yapıyor, spikerlik yapıyor, anchormanlik yapıyor. Hepsi hepsi var yani.
Ondan.
Sessiz! Ter Stegen pasını verdi Alba. Alba gidiyor. Eric Garcia'ya gördü. Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya. Gol. Hocam bugün Kerem'de bir tuhaflık mı var?
Kafi.
Ne gibi hocam? Normalde duran toplarda daha başarılıydı Kerem.
Oo, çift seslendirme güzel.
Eric Garcia, Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya. Taç.
Ya geçen canım sıkıldı, bir maça gideyim dedim.
Ondan.
Lan hakeme bir baktım, bir yanlış karar, iki yanlış karar, üç yanlış karar.
Oo.
Lan dedim bu ne kadar para almış. Bak mesela o adam küfürü hak ediyor.
Şike mi? <laughs> Olmaz olur mu ya? Var var, olmaz olur mu? Benim maçlarda var. Şimdi kimsenin günahını almayayım. Benim maçlarda var. Diğerlerini bilmiyorum.
Ya ben bir taraftar olarak şikeye karşıyım. Ama bir korsan yayıncı olarak sonuna kadar destekliyorum. Mutlaka olması lazım. Çünkü her takım taraftarı kendi takımına karşı şike yapıldığını düşünüyor.
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Yayıncı kuruluşu arayıp aboneliğini iptal ediyor. E, o adam ne oluyor? Geliyor benden izliyor.
Nicolas Gonzalez going, going to kale. Ferran Torres.
Çok mantıklı bir algoritma lan. Bu ne oğlum böyle?
Goalkeeper.
Türk futbolunun en büyük sorunu <clears throat> maç sayıları. Ayda dört tane fazla. Her ay bir tane yapacağım pazar günü. Bak nasıl geliyorum, bak nasıl oynuyorum. Seve seve gelirim ya. Ben niye yalan söyleyeyim sakatım diye.
Türk futbolunda düzeltilecek hiçbir şey yok kardeşim. Bence her şey on numara.
Bence yirmi takım az.
Vurdu.
Süper Lig'de seksen bir takım olsa daha fazla izleyici, daha fazla yayın geliri, daha fazla da futbolcu yetişebilir.
Taç. Atağa kalktılar. Ter Stegen. Alba. Yalla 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 yalla. Aha. Zadel havel bi kalbi.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım ben? Salak saçma. Kardeşinin kavga
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.